Selam. Hoş geldiniz arkadaşlar balkonuma, yeni videoya. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni de sorarsanız çok şükür iyiyim. Bir sıkıntım yok. Fıstıklarımla uğraşıyorum işte. Her gün çıkıyorum. Böyle güzelliklerini görüyorum. İçim bir hoş oluyor. <laughs> Tatlılıklarından. Evet, bugün planlı bir video çekiyorum. Şimdi uzun zamandır düşünüyordum bu hani reçellenen echeveryalar ya da reçelli echeveryalar diye hep duyduğumuz, satın aldığımız, gördüğümüz echeveryalar niye böyle adlandırılıyor sizce? Birçoğunuz belki biliyorsunuz tabii ki. Ben dedim ki bununla ilgili birazcık açıklama yapayım. Değişik bir şey olsun. Belki aranızda bilmeyenler vardır. Öğrenelim yani. Bilmeyenler, bilenler, daha doğrusu bilenler bilmeyenlere anlatsın diyelim. Şimdi bu gösterdiğim benim Onslow Sugar diye echeveria bir tür. Elimde bu var. Yani reçellere en yakın. Bir saniye, şöyle güneşten de tam ortası görünmüyor. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Yani dış yaprakları yeşil, uçlar bordo, bir de ortası böyle bordo. Şimdi bir saniye, birazcık düzenleme yapayım. Hani planlı bir çekim olacak dedim ama bunun için de böyle düzenleme yapmadım. Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi biraz daha yaklaştırayım. Şöyle bir göstereyim. Şimdi elimde bu var. Bu reçellenen, ortası reçellenen türlerden biri bu. Neden böyle deniyor? Bu ortadaki böyle yeni yaprakların pembeleşmesi, kırmızılaşması, morlaşması diğer dış yapraklarına nazaran olduğu zaman böyle deniyor. Çok mu yakın?
Bu biraz da işte renklenmenin sonucu arkadaşlar. Normalde bakın büyük yapraklarını üstleri yeşil, uçları bordo. Ama bu yeni yapraklar daha tam gelişmediği için, ufak oldukları için sadece üstleri görünüyor. Yani şu kısımları görünüyor. Onlar da zaten renklendiği zaman nasıl, ne renk oluyor? Bu mesela elimdeki benim mor. Mor renk oluyor. Bunların hepsi üst tarafları morarınca sanki böyle reçellenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Böyle göstereyim mi? Daha güzel görünüyor. Evet. Esasında tabii bunun reçellenme diye bir şey yok. Sonuçta renklenme aşaması bu. Mesela normalde yeni çıkan yapraklar, bakın mesela. Gerçi bunun renk değiştirmesi yok. Mesela şunlar, şunu göstereyim. Bakın yeni yapraklar da bunun renkli ama o kadar sıkışık olmadığı için yeni yapraklar öyle tam böyle renkli renkli görünmüyor. Bunun yeni yaprakları echeveryalarda böyle sıkışık gelişiyor arkadaşlar. Bakın ne kadar sıkışık iç yaprakları. O kadar dip dibe ki birbirine yapışık. O yeşili, yani yaprağın gövdeye yakın olan kısımlarını görmediğimiz için o yeşil görünmüyor. Başka ne mesela bu echeveria. Bakın bunun da çok sık değil. Görüyor musunuz? Sık olmadığı için yeşillikleri görünüyor. Yeşil kısımları. Yani reçellenen türlerde bu echeveryalar iç yaprakları çok birbirine yapışık gelişiyor. O yüzden de sadece yaprakların üst kısımları göründüğü için o kızarmalar, renk değiştirmeler sadece görünüyor. O da reçellenme diye adlandırılıyor. Evet. <laughs> Bilgilendirmem bu. Böyle umarım Yararlanmışsınızdır. Yani normalde reçel meçel yok arkadaşlar. <laughs> İçinde bir mesela sulanmadır. Bak mesela şunun ortası. Görüyor musunuz? Biraz daha sıkışık olsa, bunun da tamamen uçları görünüyor olsa ya da ne bileyim renklenmesi daha çok olsa, bu da reçelli denir buna da. Ama yeşil olan kısımlarda görünüyor. Sadece yaprağın uç kısmı renkli. Ha, kusura bakmayın, biraz durdurdum. Telefon geldi. Öyle arkadaşlar. Yani bu konu hakkında birazcık bilgilendirme yapayım istedim. Bir değişiklik olsun. Şu Ekomun şöyle güneşte daha mı güzel görünür ki? Biraz parlıyor ama. Dur. Ay çok güzel güneşleniyorlar yalnız. Bak renge bak rengi. Güneş ışığında daha güzel görünüyor ama bir türlü şey yapamadım. Ay, şöyle yaklaştırayım. Çok güzeller, çok. Artık dinleniyorlar, güneşi alıyorlar, soğuğu alıyorlar. Gittikçe güzelleşiyorlar. Oh mis mis. Allah. Şunun rengine bakın. Bu şey cipsi. Çok güzel bir tür. Biliyorsunuz şu askılı saksımda bir göstereyim bir saniye. Şu saksım cipsiydi. Bu da toparlandı. Bak bebeğe bak bak. Pembiş pembiş bebek. Şöyle güneş göstereyim. Güneşte nasıl rengi görünüyor. Bak. Renklere bak, renklere. Bir tek bunda da şu kristat kısmı daha tam kendine gelemedi. Ama hiç ellemedim topraktan. Ay, bir önceki videoda <laughs> baldilere şey demişim, perle demişim. Kendi kendime de güldüm. Ay Allah'ım ya dedim. Bu kadar hani bazen unutuyorum ediyorum. Bir de karıştırıyorum. <laughs> Ay canım benim. Bu White Lotus yavaş yavaş güzelleşiyor. Biraz da suyunu çekse şöyle tam bir salsa şu köklerini çok sevineceğim. Bu yazdan çok yorgun çıkan bitkim. Ay şunun güzelliğine. Topçik topçik. Bak. Yalnız bunun da geçen bir tane yaprağı vardı. Böyle büzükleşmiş artık gidiyor yani. Dedim onu kopartayım. Ay ne kadar güzel bir şeyi var, kokusu var. Ne kokusu o? Böyle çam kokusu gibi o kadar güzel bir kokusu var ki yaprakların. Kopartınca şey yaptım. Kokladım da acayip güzel. Bu minyatür süperbumum. Yapraktan büyütüyorum. Vallahi zor büyüyor ya, zor. Belli bir yere kadar çok zor büyüyor. Ondan sonra şöyle bir köklerini salsa bir de atak yapacak ama şunun rengine bak. Ortası pespembe olmuş canlarım benim. Bunları da biliyorsunuz bu köpük kasanın içindeydi. Birkaç büyüyeni böyle saksıladım ki daha iyice köklerini toprağa salsın, büyümeye geçsin. Şurada Atlantis var. Bakın. Ondan sonra şurada bir Atlantis var. Burada şey büyüdü Atlantis. Cluster gibi büyüdü. Birkaç kafa. Şunu hatırlayamadım ne olduğunu. Birazcık daha büyüsün, ona müsaade ettim. Şurada nanalar var. Tabii yaprakları çıkmadan önce yani böyle büzük büzükken ne olduğunu anlayamamıştım. Bu da benim yazdan zor çıkanlardan. Şimdi ama toparladı. Bakın gövdede de yavru var. Bu Nana Okumini'ymiş arkadaşlar. Hemen bugün sabah yazdım bunu. Çünkü biliyorsunuz benim bir alışkanlığım, unutuyorum. Video çekerken unutuyorum. Böyle bir işte alışkanlık.
Ay, toplara bak bak bak. Fındıklar bunlar, fındıklar. Böyle işte. Güzel oldu ya bu 5,5'lukta. İyi akıl ettim de ufalttım bunları. Bakın rokokoların bu raftaydı. Şuradaydı. Şunların arasında. O yağmur zamanı bir güzel yağmur aldı. Ve nasıl doldurdu. Bakın bu da rokoko, şu da rokoko, bu da rokoko. <clears throat> Bu yağmur zamanı iç taraftaydı. Sonradan ben dedim bunu görünce bu da alsın yağmur suyu diye, ama tabii yağmur dinmişti. Neyse, umarım daha yağmur yağacak. Daha yeni başlıyoruz. Umarım diyorum. İşte yağmursuz geçmesin kışımız. Bakar mısınız? Tombik tombik oldular. Tombik tombik. Allah Allah. İki tane elim çarptı. İki tane yaprak kırıldı. <clears throat> Onları da inşallah bakalım üretiriz. Şunlar minyatürler. Çok güzel oldular. Of, arzelerim de renkleniyor soğukla beraber. Ama daha tam iyi tutunmadığı için böyle birazcık hafif yumuşaklık var yapraklarda. Şu fıstığıma bakın. Agavoides güzeli. Şöyle biraz daha yakınlaştırıp da kanlı, bakın ne kadar güzel kanlı kanlı şuralara. Ay, tırnaklarım, ellerim biraz bakımsız. Bugün biraz temizlik yaptım. Fırını falan şey yaptım, temizledim. O yüzden ellerim battı. Bu aprikot variegata da toparlıyor çok şükür. Bunları ben cluster almıştım. Ancak üçünü koruyabildim. Diğerleri öldü. Çok fazlaydı. Böyle büyük kocaman bir cluster almıştım. Sadece üçünü kurtarabildim. Şu Blue Surprise'ın ortası böyle oldu arkadaşlar. Yani tam gelmiyor orta göbek. Fakat 3 tane oradan yavru oluşumu var. Yani kendiliğinden böyle oldu.
Yani kırılma, bir kopma olmadı yapraklarda. İşte böyle güneşleniyorlar. Şu mendozaları, bir de şu mendozayı buraya koydum. Albertlerim. Ay gösteremiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop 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 hop. Güzel Albertlerim görün. Ninni. İşte böyle bak yavaş yavaş toparlanmaya başlayanlar da var. Tam toparlananlar var. Şu çok güzel. Şu da fena değil. Şu güzel. İşte şu da güzel. Sadece bu mu kalmış? Tam toparlanmayan. Bir de şu var. Şu. İki tane böyle tam toparlanmayan var. Evet. Bunu da buraya koyalım düşmesin. Ondan sonra burada da işte böyle. Dur birazcık şöyle uzaklaştırayım. Ay şu çok su çekti. Patır patır yaprak döktü. Bu iyi. Bayağı sert. Şu yavrusu da birkaç yaprak döktü. Ama bu bayağı döktü. Aldım ben kenara yaprakları ama uçları siyahlaşıyor. Atıyorum öyle. Bakın mesela bir tanesi düşmüş. Böyle uçları siyahlaşıyor. O yüzden çok su çektiği zaman da işte bu tehlike var. Şu kübik frostlarım da iyice toparlandılar. Şurada bir yavrusu vardı. Bakayım yaşıyor musun? Evet. Artık bu kış büyür. Neyse şöyle dursun bunlar. Başka ne göstereyim size? Buradakiler çok güzel gidiyor. Memnunum yani. Bir sıkıntım yok. Sadece şu köşede süper boom var. O daha tam şey yapmadı. Toparlanmadı. Bir de burada sanyetveler var. Onlar hafif hafif bakıyorum. Ortaları birazcık sertleşmeye başlamış. Ama tabii böyle sık sık çok fazla sulamıyorum ki çürümesin diye. Yavaş yavaş toparlıyorum. Ama bazıları çok yumuşak, bazıları işte daha sertleşmiş vaziyette. Böyle güzel gidiyor yani. Bu yavrularım da güzel gidiyor. Yavrularımı da göstereyim yahu. Şöyle yakın yakın.
Benim elimde de bir görüntü olmuş olur. Sonra belli süre sonra tekrar çekerim. Hangisi ne durumda görürüm. Tabii içlerinden aldım birkaç türü. Yine 5,5 santim saksılara koydum ki belli, mesela şöyle büyüklüktekileri aldım. Sadece bunu almadım. Bu da hala ana yaprağı, anaç yaprakta büyüyor. Bu dursun dedim. Birkaç işte marumlar var almadığım. Sanyetveler var almadığım. Şu Ice Rose'u <clears throat> biliyorsunuz köklendirmiştim. Bayağı güzeldi. Suyunu çekti, büyümeye geçti. Şöyle daha güzel ya, yakından yakından renkleri. Şunlar ne ki? Hala bilmiyorum yani. Neyse, isim söylemeyeyim de birkaç şeyim var aklımda olabilecek türlerden. Bilmiyorum. Eskiden kalan yapraklar bunlar. Büyüyorlar. Tabii ne attım ne yaptım bilmiyorum. O kadar çok tür almıştım ki onların yapraklarını atmıştım ama uzun süre kök ve yavru vermemişlerdi. Böyle son zamanlarda işte büyüyenlerden bayağı da güzel büyüdü. Bakalım biraz daha büyüsün de görürüz. Şöyle. Trompettelere bakın, trompettelere, yavrulara. Annem. Büyüyecekler onlar da, kocaman olacaklar inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Şunu da çekeyim, ondan sonra bitireyim. Çok da uzamasını istemiyorum artık videoların. Sizleri sıkmak istemiyorum. Sürekli aynı görüntüleri, aynı şeyleri. Şu şeyi göstereceğim size. Dur bulabilirsem. Ekranda da göremiyorum ki. Aman ha. Şu bakın. Şu Super Boom'un variegatası. Bu da Rainbow Candy'nin. Yani bu Purple Delight variegata değil. Rainbow Candy diye aldığım türün yavrusu. Şurada vampir inşallah büyütebilirsem 4 tane, bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane vampirin yavrusu geliyor. Ay şunu göstereyim. Bu Mina. Şunun rengine.
Çok güzelsin sen. İşte böyle arkadaşlar. Ay hepsini tek tek çekmek isterim ama bu sefer de sıkıntı yani, çok uzaması iyi değil. Şu çok güzel. Ay dur, gösteremedim ha şu. Annem. Neyse. Oh. Vallahi güneş çok güzel geldi. Oh, hava da çok soğuk değil. Çok da sıcak değil. Tam böyle benimkilerin coşacağı zaman daha da güzelleşecekler. Bak bak bak. Şunu da çekeyim. Ay doyamıyorum ki. Şunun rengini göstereyim Pikruz'un. Şuna bak. Yaprak dökmüştü birkaç tane. Sonra ortadan yine devam ediyor büyümeye. Şurada Sanyetve'nin bir tanesi var. Renk müthiş. Evet arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.